Bağdat'ta Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından etkinlik gerçekleştirildi. Etkinlik, bakanlığın farklı halk kesimlerine sunduğu hizmetlerde elde ettiği başarılar ve hükümet programını ard arda üç sezon boyunca yüzde yüz oranında yerine getirmesi nedeniyle düzenlendi. Etkinliğe Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Ahmet El-Esedi ve şahsiyetler katıldı. Esedi, etkinlik sırasında yaptığı konuşmada bakanlığın iki milyon sekiz yüz bin erkek ve kız öğrenci bursunu iki ay üst üste başlattığını söyledi.
أوجه تحية إلى أبنائنا من الطلبة.
Bu hafta okula giden öğrencilerimizi selamlıyorum. Başarılar diliyoruz. Buradan öğrenci burslarının tamamlandığını duyuruyoruz. Bursların iki aylık fonlanması tamamlandı. Bakanlık olarak Maliye Bakanlığı ve Eğitim Bakanlığı ile ortaklaşa çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Öğrencilere dağıtılan öğrenci bursları ile yüz binlerce öğrenci tekrar okula döndü. Bu ay iki milyon sekiz yüz bin öğrenci için burslar yatırıldı.
Kutlamada işsiz gençleri anlatan tiyatro gösterilerinin yanı sıra çeşitli etkinlikler de sunuldu. Türkmeneli Televizyonu'na konuşan Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Ahmet El-Esedi, büyük başarıların ardından kutlamanın tüm bakanlık çalışanlarının onuruna düzenlendiğini açıkladı.
شكرنا وتقديرنا لكادر الوزارة.
Bakanlığın çalışanlarına teşekkür ediyorum. İki yıl içerisinde katkılarından ötürü hükümet programının uygulanmasından üst üste üç kez birinciliği elde ettik. Bakanlıkta çalışanlara teşekkür etmek için bu etkinliği düzenledik.